Merhaba arkadaşlar. Yazım kuralları konu anlatımı birebir ösym bölümleri bitti. Şimdi konuyu tekrar etmenizi ve kendinizi denemenizi sağlayacak etkinliklere geçeceğiz. Birlikte etkinliklerimize başlayalım. Aşağıdaki metindeki yazım yanlışlarını bulunuz diye sormuşuz. Bir şiirden arkadaşlar alıntı yaptım. Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim, bu cehennem, bu cennet bizim. Yok edin insanın insana kulluğunu, yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine bu hasret bizim. Şiir okumayı çok iyi beceremem ama şimdi yazım yanlışlarını birlikte bulalım. Arkadaşlar ilki dört nala kelimesinde hemen dikkatimi çekti. Dört nala kelimesi bitişik yazılır. Yani doğrusu şöyle olacak. Evet, burada bir yazım yanlışı var. Devam edersek Uzak Asya'dan arkadaşlar burası yer ismi, yer isimlerine getirilen çekim ekleri kesmeyle ayrılır. Yani doğrusu yazalım Uzak Asya'dan şöyle olacak. Evet, burada da var yazım yanlışı. Akdeniz'e doğru yazılmış. Bakın Akdeniz büyük başlamış, kesme işaretiyle getirilmiş gelen çekim eki. Orada bir sıkıntı yok. Bu cehennem, bu cennet. Arkadaşlar cennet ve cehennem kelimeleri büyük harfle yazılmaz, küçük harfle yazılır. Yani doğrusu şöyle olacak. Büyük gibi görünüyor, küçük olacak. Şöyle küçülteyim iyice. Ve cennet. Diğer din ve mitoloji ile ilgili kelimeler mesela Tanrı, ilah ya da Cebrail, onlar büyük yazılır fakat cennet, cehennem küçük yazılır arkadaşlar. Yok edin, burada hemen bir yanlış gördüm. Arkadaşlar burada yazayım önce sonra anlatayım. Burada etmek olmak yardımcı eylemiyle yapılan bir birleşik fiil var. Yok etmek. Kural der ki etmek olmak yardımcı eylemleriyle yapılan birleşik fiilde ilk kelimeye bakılır. İsim olan kelimeye. Bu kelimede herhangi bir düşme ya da türeme arkadaşlar. Diğer ses olayları bizi ilgilendirmiyor. Düşme, türeme varsa bitişik, yoksa ayrı. Yok da herhangi bir düşme ya da türeme görüyor musunuz? Hayır. O zaman bunun ayrı yazılması gerekiyor ama burada bitişik yazılmış, yanlışlık yapılmış. Ve sonuna doğru kardeşçesine olacak arkadaşlar. Neden olacak? Onu da anlatayım yazdıktan sonra. Şimdi böyle yazılmış kardeşcesine ama doğrusu şu. Arkadaşlar benzeşme kuralı ses olaylarında anlatmıştım. Benzeşme olması gerekiyor. Neydi benzeşme kuralı? Bir kelime fıstıkçı Şahap, Ünsüzlerinden biriyle biterse ve sonra da C, D, G yumuşak ünsüzlerinden biriyle başlayan bir ek gelirse bu C, Ç'ye, D, T'ye, G de K'ye dönüşür. Fakat burada görüyoruz ki dönüşmemiş. Bakın Fıstıkçı Şahap'la bitiyor kardeş. C ile başlayan bir ek gelmiş yumuşak ünsüz. Bunun Ç'ye dönüşmesi gerekirken dönüşmemiş. Yani benzeşme kuralına uymamış. Dolayısıyla yanlış. Doğrusu şöyle olacak. Kardeşçesine. Evet, ikinci etkinliğimize geçelim arkadaşlar. Burada size kelimeler verdim. Ayrı mı birleşik mi yazılıyor diye sordum. Şöyle birlikte bakalım. Oysaki, oysaki. Arkadaşlar bununla ilgili kural vardı. Hatırlar mısınız konu anlatımından? Şu kenara şöyle sığdırayım. Sim bohçam diye kodlamıştık. Şöyle yazayım. Sim bohçam. Konu anlatımını açarsanız orada görebilirsiniz. Ben uzun uzun yazmayayım. Kodumuz bu. Sim bohçam. Buna göre bağlaç olsa bile bitişik yazılan ki'ler var. Çünkü bağlaç olan ki'ler ayrı yazılır aslında. S'de sanki, i'de illaki, M'de meğer ki, B'de belki, O'da oysaki. İşte geldi. Oysaki bağlaç ki olsa bile birleşik yazılır. Yani doğrusu şöyle olacak. Devam edelim. H'de halbuki, Ç'de çünkü, A'da bir şey yok. M'de meğer ki. Yukarıda madem ki dedim galiba. Meğer ki, madem ki olacak. Gelelim 45.000. 45.000 arkadaşlar, burada da sayıların yazımı kuralı var. Aslında her kelimede belli bir kuralı hatırlatmak için özel olarak koydum. Yani oysa ki tesadüfen herhangi bir ki'yi öğrenmeniz için değil de şu simbohçam kuralını bilmeniz için koydum. 45.000'de sayılar kuralını bilmeniz için koydum. Arkadaşlar sayılar daima ayrı yazılır. Yani doğrusu 45.000. Peki hocam hiç mi bitişik yazılmaz derseniz evet var. Ama o da senetlerde, faturalarda, çeklerde, yani pek bizi ilgilendirmiyor. Devam edelim. Def etmek hangisi doğru? Şimdi arkadaşlar şuraya yazayım. Bazı Arapça kökenli kelimeler var. Def etmek de bunlardan biri. Şimdi kuralımız neydi? Şöyle hatırlatayım. Etmek, olmak yardımcı eylemlerinden biriyle yapılan bir birleşik fiil de ilk kelimede düşme ya da türeme oluyorsa, biraz önce anlatmıştım etkinlikte. Düşme ya da türeme oluyorsa bitişik yazılır, olmuyorsa ayrı yazılır. Burada var düşme ama biz bunun Arapça kökenli olduğu için tam olarak net olarak bulamıyoruz. Burada büyük ihtimalle bir ayın harfi düşüyor. Def diye. Fakat ezberleyeceğiz arkadaşlar. Yani her şeyin Arapçasını bilmemiz gerekmiyor. Kuralını bilsek yeterli. Ezberleyeceğiz. Def etmek bitişik yazılıyor. Yani doğrusu şu. Orta Doğu, Orta Doğu. Ezberleyelim arkadaşlar. Orta Doğu, Şu şekilde yazılır. Hem ilk harfleri büyük hem de ayrı. Fark etmek, bakın az önce anlattım. Etmek olmak yardımcı eylemiyle yapılan birleşik fiillerde ikinci kelimeye bakıyorsunuz. Evet, şu E'yi yazamadım. İkinci kelimeye bakıyorsunuz. <laughs> Hala yazamadım. İnat ettim yazacağım diye. Evet, şimdi oldu. Birinci kelimede herhangi bir düşme ya da türeme var mı? Yok. O zaman ayrı yazılır. O halde doğrusu şu. Art arda arkadaşlar, ard arda değil, art arda. Doğrusu bu. Çalı kuşu, bunu anlatmıştım arkadaşlar. Çalı kuşu bir kuştur, kuş ismi. Bunun kuralı neydi? İkinci kelimeye bakıyorduk. Birleşik kelimeler ayrı mı yazılır, bitişik mi yazılır diye bir kural söylemiştim size. İkinci kelimeye bakıyorsunuz. Anlamını yitirmiş mi, yitirmemiş mi? Çalı kuşu bir kuş mu? Evet. Yitirmemiş, yitirmediğinde ayrı yazılıyor. Çalı kuşu şöyle. Hiçbiri, hiçbiri. Arkadaşlar hiçbiri bitişik yazılır. Doğrusu şu. Karayolu, karayolu. Arkadaşlar bunun kuralı da şöyleydi. Yol, ulaşım kelimeleri bitişik yazılır. Pardon, ayrı yazılır. Sadece bitişik yazılan otoyol. Hemen işaretimizi koyalım. Demir yolu, karayolu, hava yolu, kısacası yol ve ulaşım kelimeleri ayrı yazılır. Otoyol hariç. Otoyol nasıl yazılıyordu? Otoyol böyle birleşik yazılıyordu. Sivri biber arkadaşlar bu önemli, karşınıza çıkabilir diye düşünüyorum. Sivri biberi de ayrı yazacağız. Nerede? Evet şöyle. Sivri biber ayrı yazılır. Devam edelim, din dışı. Arkadaşlar burada da bir kuralımız geliyor. İç dış kuralı diyorum ben ona. İç dış, iç dış, hatta bir de sıra. Yazayım kuralımızı şuraya. İç, dış, sıra. Kelimeleriyle yapılan birleşik kelimeler ayrı yazılır. İç dış sıra kelimeleriyle yapılan birleşik kelimeler ayrı yazılır. O halde din dışı. Doğru işaretledim değil mi? Bazen karıştırabiliyorum. Ön sezi, ön sezi yani ayrı mı bitişik mi? Arkadaşlar ön sezi bitişik yazılır. Bunları biraz ezberleyeceğiz. Samanyolu, Samanyolu, Samanyolu uzay yıldız kümesi, uzay değil yıldız kümesi. Samanyolu bitişik yazılıyor ve büyük yazılıyor. Çıka gelmek. Arkadaşlar çıka gelmekte kurallı birleşik fiil var. Sürerlik fiili çıka gelmek. Kurallı birleşik fiillerle ilgili kuralımız şu. Kurallı birleşik fiiller daima bitişik yazılır. Yani ebilmek de mesela gidebilmek, ıvermek de tezlik fiili de, sürerlik fiili de, yaklaşma fiili de hepsi bitişik yazılır. Yani şuraya işaretleyeceğim. Bayramüstü, bayramüstü. Arkadaşlar burada da alt üst üzere kuralı geliyor. Hemen yazacağım. Bulunsun yukarıda böyle kurallar var. İç dış sıra kuralı gibi. Bu da alt üst üzeri.
Yazım kılavuzu der ki alt, üst, üzeri kelimesiyle yapılan birleşik kelimeler bitişik yazılır. Bayramüstü şurada. Karadeniz arkadaşlar, Karadeniz bitişik yazılır, büyük harfle yazılır, yer ismi. Baş yardımcı, bir kural daha geldi. Hemen o kuralı da şuraya yukarıya sabitleyelim. Baş kelimesiyle yapılan birleşik kelimeler bitişik yazılır. Mesela başhekim, baş yardımcı, başka ne var? Baş eser, baş oyuncu gibi devam eder gider bu. Yani bitişik yazılacak. Şurayı işaretledim. Her biri, her bir ayrı yazılır. Arkadaşlar hiçbire bakın bitişik, her biri, her biri ayrı. Devam edelim. Ölü evi. Arkadaşlar gene bir kural daha geldi. Evler kuralı diyorum buna. Ev, ev kelimesiyle yapılan birleşik kelimeler bitişik yazılır. Nerede ölü evi? Şurada bitişik yazalım. Mesela can evi, ölü evi, gözlem evi, polis evi, öğretmen evi gibi. Karınca incitmez. Arkadaşlar bu kalıplaşmış olarak sıfat fiil eki, bakın mezma sıfat fiil ekiyle yapılmış, kalıplaşmış olarak kullanılır. Sıfat gibi kullanılır. Mesela karınca incitmez adam gibi ve bitişik yazılır. Barış sever, severleri ayırmayalım kuralı. Hayvan sever, barış sever daima bitişik yazılır. Ayırmıyoruz yani severleri. Dolayısıyla bu. Evet, etkinliklerimize devam edelim. Şöyle yapalım. Aşağıdaki metinde yazım yanlışlarını bulunuz. Böyle umarım yerimiz yeter. Evet. Kedilerin ney sesinden, kaplanların da keman sesinden hoşlandıklarını bilir miydiniz? Arkadaşlar size tavsiyem Türkçe'de hangi konu olursa olsun, yani ister ekler konusu olsun, ister buradaki gibi yazım yanlışları konusu olsun, isterse de paragraf olsun, mutlaka metni anlayarak güzel bir şekilde okuyun. Mesela burada DDA'larla ilgili kelimeler görüyorum. DDA'ların ayrı mı bitişik mi yazıldığına karar vermek için bu anlam çok işime yarayacak. Hemen ilk yanlış gözüme çarptı. Bakın şurada. Çünkü diyor ki kedilerin ney sesinden, kaplanların da keman sesinden hoşlandıklarını bilir miydiniz? Yani kediler hoşlanır, kaplanlar da hoşlanır. Aslında buradaki D da bağlaç D. İsmin D hali gibi bitişik yazılmış ama öyle değil. Bunu anlamak için kuralımız çıkartıyorduk cümlede. Anlam bozuluyor mu bozulmuyor mu ona bakıyorduk. Kedilerin ney sesinden, kaplanların keman sesinden hoşlandıklarını bilir miydiniz? Bakın çıkardım. D D'ye bozulmadı. O zaman bağlaçtır. Bağlaç olan D D nasıl yazılırdı? Ayrı. Yani burada bir yazım yanlışı var. Bilir miydiniz? Arkadaşlar gördünüz mü? Şurada m, mi var. Soru ekidir. Soru ekleri nasıl yazılır? Ayrı yazılır. Yani doğrusu şöyle olacaktı. Hemen şu yukarıya yazayım. Doğrusunu da.
Böyle olacaktı arkadaşlar. Bakın mi'yi kendinden önceki kelimeden ayıracaktım. Ama mi'ye gelen ekleri birleşik yazacaktım. İkinci hatamız da geldi. O zaman şöyle bunları yuvarlak içine alalım. Bilelim hangileri hatalı. Bu kelime hatalı. Bu kelimede yazım yanlışı var. Devam edelim. Genel olarak hayvanların çok hoşlandıkları sesler flüt ve keman sesiymiş. Flüt değil arkadaşlar. Şöyle olacak doğrusu. Flüt, yani arada bir ü yok. O zaman burada da hata geldi. Ben de bir filmde albatrosların ritmik bir caz parçası ahengine uyup raks ettiklerini gördüm. Ben de bir filmde değil. Ben de bir filmde albatrosların ritmik bir caz parçası ahengine uyup raks ettiklerini gördüm. Çıkartalım cümleden bu D'yi. Çünkü bağlaç D'mi ismin D halimi anlamak için çıkartıyorum. Şöyle olmayacak mı? Ben bir filmde albatrosların ritmik bir caz parçası ahengine uyup raks ettiklerini gördüm. Bozuldu mu? Bozulmadı. O zaman nedir? Bağlaç D'dir. Bağlaç D nasıl yazılırdı arkadaşlar? Ayrı. O zaman bunu da ayırmam gerekiyor. Bir hata da burada çıktı. Bir hata da filmde kelimesinde vardı arkadaşlar. Film değil, film. Şöyle onu da aşağıya doğru yazalım. Doğrusu film olacak. Devam edelim. Bir tane daha var. Şu raks ettikleri kelimesinde arkadaşlar. Şu raksı çıkartıp yazalım. Etmek, olmak yardımcı eylemlerle ilgili kural geldi. Neydi kural? Hep söylüyorum ezberleyin diye. Ben sıkılmadım. Siz de duymaktan sıkılmayın. Ezberlemiş olursunuz. Kural şuydu. Yazayım önce hatta kelimeyi. Etmek, olmak yardımcı eylemlerinden biriyle yapılan bir birleşik fiilde ilk kelimeye bakılır. Herhangi bir düşme ya da türeme var mı? Yoksa düşme ya da türeme yoksa ayrı yazılır. Varsa bitişik. Raks, raks yani dans. Herhangi bir düşme ya da türeme görüyor musunuz? Hayır. O zaman nasıl yazılması gerekiyordu? Ayrı. Ama burada nasıl yazılmış? Bitişik. Bir hata da burada. Böceklerin renkleri fark edip seçebildikleri biliniyor. Fark edip, bakın buna az önce anlattım kuralı, daha şimdi hemen tekrarlayalım. Farkla etmek birleşmiş. İlk kelimeye baktım, düşme ya da türeme yok. O halde nasıl yazılmalıydı? Ayrı. Yani şunun ayrı olması gerekirdi. Kargaların mücevher çalmaları hiç kuşku yok ki bu nesneleri yanlarında alıkoymak istemelerinin bir sonucu. Şimdi şurada yok ki geldi. Neredeydi yok ki? Şurada. Arkadaşlar burada da ki var. Bağlaç ki'ler ayrı yazılır. Bağlaç ki de tıpkı bağlaç D gibi aslında ayırt edilebilir. Cümleden çıkartılır. Bozulup bozulmadığına bakılır. Bozulmuyorsa bağlaçtır. Ya da diğer ki'leri biliyorsanız onları kullanarak da yapabilirsiniz. Ben genelde öyle yapıyorum. Mesela sıfat ki'yi biliyorum. Cümlede sıfat olarak kullanılır. Ne gibi? Mesela Evdeki hesap. Hangi hesap ya da nasıl hesap? Evdeki hesap. Buraya isme yani nasıl ya da hangi sorusunu soruyorum. Zaten genellikle de isme geliyor ya da isim kökenli kelimelere geliyor. Genelde daki taki şeklinde oluyor ama her zaman değil. Bu sıfat yapan ki oluyor. İlgi zamiri olan ki de ismin yerini tutuyor. Mesela benim telefonum yok, seninkini alabilir miyim? Yani senin telefonunu. İsmin yerini tutuyor. Bu da ilgi zamiri oluyor. Eğer bu ikisi değilse de ona bağlaç diyorum. Bakalım. Kargaların mücevher çalmaları hiç kuşku yok ki. Bakın sıfat yapan ki formunda değil. Bir ismin yerini de tutmuyor. Ayrıca çıkartsam, buraya bir virgül koysam ya da nokta koysam aslında cümle bozulmuyor. Kargaların mücevher çalmaları hiç kuşku yok. Bu nesneleri yanlarında alıkoymak istemelerinin bir sonucu bozulmadı. Demek ki bu bağlaç ki. Bağlaç ki nasıl yazılır? Ayrı. Ama burada nasıl yazılmış? Bitişik. Devam ediyorum. Alıkoymak böyle yazılır. Onun dışında benim görebildiğim bir şey yok. Umarım gözümden kaçan bir şey yoktur. Varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. Dördüncü etkinliğimizde gene hangisi doğru, hangisi yanlış şeklinde. Arkadaşlar savaş ve barış örneğinde eser isimlerinin yazımı ile ilgili bir kuralımız var. Kural diyor ki eser isimlerinde kullanılan bağlaçlar mesela ve, ile ya da soru eki mı gibi bağlaçlar küçük harfle yazılır. Yani burada doğru olan savaş ve barış. Tamamını, başlığın tamamını büyük yazsaydım o zaman zaten büyük olurdu. Varlık dergisi. Arkadaşlar burada eser ismi olan, dergi ismi olan ya da gazetede de olur. Gazete ya da dergi isminin kendisi büyük harfle başlar. İsme dahil olmayan, o özel ada isme dahil olmayan kelime büyük yazılmaz. Yani Varlık dergisi doğru olacak. Şu, pardon arkadaşlar. Şu. Doğrusu sadece varlığın büyük yazıldığı. Kurban Bayramı arkadaşlar dini bayramlar ya da resmi bayramlar, belirli gün ve haftalar büyük harfle başlar. Yani doğrusu şurası. Şöyle daha düzgün yapalım. Orta Çağ'da arkadaşlar çağ, dönem isimleri büyük harfle başlar ve getirilen çekim eki kesmeyle ayrılır. Yani doğrusu şu. Ayşeler. Arkadaşlar burada çoğul ekiyle ilgili bir kural var. Kuralımız şöyle diyor. Kuralın tamamını söyleyeyim.
Özel isimlere getirilen yapım ekleri, çokluk ekleri kesmeyle ayrılmaz. Devamı da var kuralın. Ayrıca yapım eklerine getirilen, yapım eklerinden sonra getirilen çekim ekleri de ayrılmaz. Burada lerler ayrılmayacak kesme işaretiyle. Adana kebabı arkadaşlar burada özel isim olan sadece Adana'dır. Adana'nın büyük yazılması, kebap kelimesinin küçük yazılması gerekiyor. Pardon arkadaşlar, küçük yazılması gerekiyor dedim. Yanlış olanı işaretledim. Dicle Nehri. Dicle Nehri yer bildiren kelimelerden biri. Dolayısıyla ikisi de büyük olacak. Bu defa daha dikkatli olayım. Evet. 23 Nisan arkadaşlar belirli bir tarih bildiren ay ya da gün adları büyük harfle yazılır. O yüzden şurası olacak doğrusu. TDK'de mi TDK'da mı? Kuralımız ne diyordu? Şuraya açayım. Kısaltmalara getirilen eklerle ilgili kuralımız diyordu ki getirilen ekler son harfin okunuşuna göre getirilir. Yani açmayız, Türk Dil Kurumu'nda demeyiz. Ayrıca K diye de okumayız. Asıl hata buradan çıkıyor. TDK D dememiz gerekiyor arkadaşlar. TDK D. Evet, şurada birazcık gözlerim yanlış <laughs> görüyor galiba arkadaşlar. Devam edelim. 13.00'da mı 13T mi? Arkadaşlar 00'da diye okunmaz. 13 diye okunur. Bakın bu çok bilinmiyor. 13T olacak. Devam edelim. 6. Şöyle yazayım şuraya. Şimdi arkadaşlar açarak yazdığımda 6 böyle değil mi? Zaten şurada I var değil mi? NC ekini getirdiğimde NCI diye getirmem lazım. Yani eğer ıncı diye getirirsem 6 ıncı gibi bir şey olur değil mi? Bakın. O yüzden şöyle bakayım. Şu yanlış, şu doğru. Evet. Devam edelim. Onar. Arkadaşlar üleştirme sayıları ile ilgili kuralımız, üleştirme sayılarına getirilen ekler, üleştirme sayıları daha doğrusu o üleştirme ekidir. Üleştirme eki getirildiğinde o sayı yazıyla yazılır. Yani bu yanlış, bu doğru. Ahmet amcam. Evet, şöyle akrabalık bildiren kelimelerle ilgili kuralımız geldi. Kuralımızı söylüyorum. Kuralımız diyor ki akrabalık bildiren kelimeler daima küçük yazılır. Yani doğrusu şu oluyor. Evet, kontrollü dikkatli olalım. İsmail Efendi, unvan, lakap, rütbe kelimeleri büyük yazılır der kuralımız. Ben kuralın tamamını da söylüyorum arkadaşlar. Yazım kuralında tam olarak şöyle: özel adlara getirilen rütbe, lakap, unvan kelimeleri büyük yazılır. Yani şu. Ek getirseydim ne yapacaktım? Efendinin diyecektim arkadaşlar. Ankara ili büyük mü küçük mü? Sadece Ankara büyük yazılır. İl, ilçe, belde kelimeleri küçük yazılır. Şöyle bakayım. Evet şu.
Evet, fazla ekrana bakmaktan galiba biraz gözler büyüğü küçüğü çok ayırt edemiyor. Şöyle bakınca daha rahat. Boğaziçi Köprüsü. Arkadaşlar yer ismi büyük yazılır. Boğaziçi Köprüsü. Ek getirsem köprüsünde şu şekilde getiririm. Yani eki kesmeyle ayırırım. Santimetre noktasız mı noktalı mı? Pardon, atladım bir tane. Milattan sonra noktasız mı noktalı mı? Kural der ki, hemen kuralı söyleyeyim. Kısaltmalarda ilk harfleri alınarak yapılan ve hepsi büyük olan kısaltmalarda araya nokta konmaz. Yani şurada nokta yok. Santimetre noktalı mı noktasız mı? Gene kuralı söyleyeyim. TDK'nin kuralı der ki kısaltmalarda küçük harf bulunan kısaltmalarda nokta konur ama aması var. Ölçülerde konmaz. Bu da bir ölçü olduğu için noktasız olan nerede? Şuradaymış. Ahlak, ahlak. Arkadaşlar buradaki düzeltme işareti olmayacak. Çünkü burada ince okuma sebebim L'den kaynaklanıyor. L sesinin bazı kelimelerde inceltme özelliği var. Burada da L inceltiyor. Ayrıca düzeltme kurallarıyla ilgili hiçbir kuralımıza uymuyor. Düzeltme kurallarını konu anlatımında detaylı anlattım. İsterseniz o videoya dönüp izleyin. Ama ben burada da hemen kısaca bahsedeyim. KG'den sonra A ya da U gelirse artı ince okunursa arkadaşlar düzeltme işareti konur. Burada bakın KG'den sonra A gelmiyor. A'dan sonra K geliyor. Yani ters. O yüzden buraya koymuyorum. İngilizcenin kesme işareti işaretleyeyim önce, ahlak şu olacak. İngilizcenin kesme işareti olacak mı olmayacak mı? Gene kuralımız der ki biraz önce söyledim. Yapım ekleri, özel isimlere getirilen yapım ekleri ayrılmaz. C yapım ekidir burada arkadaşlar. Yapım ekinden sonra getirilen çekim ekleri de kesmeyle ayrılmaz. Yani ayırmayacağız. Resmi gazete. Arkadaşlar resmi gazetenin yazımı daha önce ÖSYM'nin sorularında soruldu. Resmi gazete bir büyük yazılır. İkisi bir de şurada düzeltme işareti olur. Yani doğrusu budur. Evet arkadaşlar, etkinlikler bitti. Bundan sonra test 12 soruluk testimizde görüşürüz.